Küçük Bayan Gösterişli, Roger Hargreaves. Küçük Bayan Gösterişli her şeyin en güzeline sahipti. Uçsuz bucaksız bahçelerle çevrili büyük bir evde yaşardı. İpek çarşafları ve ipek yastığı kılıfları olan kocaman bir yatakta uyurdu. Altın bir küvette yapardı banyosunu. Gümüş tabaklarda yerdi yemeğini. Hayatı ne gösterişliydi. En azından öyle olduğunu düşünürdü. Çünkü Bayan Gösterişli kendisi hakkında epey düşünürdü. Hatta kendinden başka bir şey düşündüğü pek görülmezdi. Günlerde bir gün Küçük Bayan Gösterişli bahçesinde dolaşmaya çıktı. Dolaşırken çit duvarında ufak bir kapıya rastladı. Bu kapıyı daha önce hiç görememişti. Acaba bu kapının ardında ne var diye düşünerek kapıyı açtı. Kendine bir yolun ortasını buldu. Derken Bay Küçük'le karşılaştı. O da yürüyüşe çıkmıştı. Bay Küçük kibarca şapkasını kaldırıp selam vererek günaydın dedi. Küçük Bayan Gösterişli burnunu havaya gitti. Sanki Bay Küçük orada yokmuşçasına yanından geçip gitti. Ne kadar da sıradan bir adam diye düşündü kendi kendine. Küçük Bayan Gösterişli yürüye yürüye bir otobüs durağına geldi. Bay Mutlu ve Bay Pezest kasabaya gelen otobüsü bekliyorlardı. Merhaba diyerek sarıldı Bay Mutlu. Sen de kimsin? Ben gösterişliyim. Ha dedi Bay Mutlu. Sen de kasaba otobüsüne mi bineceksin diye sordu Bay Alperes. Küçük Bayan Gösterişli ben mi? Otobüs mü? Diye ciyakladı. Asla! Küçük Bayan Gösterişli hayatı boyunca bir kez bile otobüse binmemişti. Yüzünde tiksinti dolu bir ifadeyle otobüste insanlar yan yana oturun dedi. Ben asla oturmam. Bay Mutlu şaşkın şaşkın kafasını karıştırarak ha dedi, diyecek söz bulamamıştı. Küçük Bayan Gösterişli bunu da havada yanlarından ayrıldı. Küçük Bayan Gösterişli gide gide kasabaya geldi. Caddedeki her zaman mağazanın vitrininden kendi yansımasına baktı. Gerçek şu ki tek kelimeyle muhteşem görünüyorum diye düşündü kendi kendine. Sonra gözüne bir şey takıldı. İşte orada. Şapka dükkanı vitrinin tam ortasında bir şapka vardı. Bu sadece bir şapka değildi. Bir şapkadan çok daha fazlasıydı. Görüp görebileceğin en harika şaftaflı, göz kamaştırıcı, görkemli, olağanüstü ve gösterişli şapkaydı. Küçük Bayan Gösterişli doğruca dükkana girdi. Parmaklarını şaklatır şaklatmaz tezgahtar hemen yanına geldi. Günaydın hanımefendi diye dedi.
Ama küçük bayan gösterişli onu duymazdan geldi. "Size nasıl yardımcı olabilirim?" diye sordu tezgahtar. Küçük bayan gösterişli, "Vitrindeki şapkayı istiyorum, denemek istiyorum" diye yanıt verdi. Küçük bayan gösterişli aynada kendine baktı. "Muhteşem" dedi heyecanla. "Tek kelimeyle muhteşem görünüyorum." Sonra tezgahtara "Bunu alıyorum" diye seslendi. "Peki ama fiyatını öğrenmek istemez misiniz?" diye sordu tezgahtar. Küçük bayan gösterişli kendini beğenmiş bir edayla, "Fiyat mı? Ben para meseleleri hakkında asla konuşmam" diye çıkıştı. "Faturayı adresime gönderirsiniz." Sonra doğruca dükkandan çıktı. Küçük bayan gösterişli kaldırımda durup elini havaya kaldırdı. Kendini fazlaca önemseyen bir ses tonuyla "Taksi" diye bağırdı. Bir taksi durdu. "Beni eve götür" diye emretti ve taksiye binmeye yeltendi ama binemedi. Yeni şapkası o kadar büyüktü ki taksinin kapısından sığmıyordu. "Şoför, daha geniş bir taksi almalısın" diye söylendi. "Ben de yoluma yürüyerek devam edeceğim." Şoför sırıttı. Küçük bayan gösterişli taksinin yanına sıra yürüdü. Yürümek daha iyi bile olabilir diye geçirdi aklından. Böylelikle herkes muhteşem yeni şapkama hayran hayran bakabilir. Fakat sonra olanlar oldu. Yağmur çişi söylemeye başladı. Sonra şuydu ki yağmur iyice bastırdı, yağdıkça yağdı. Sonra şuydu ki yağmur yağdıkça küçük bayan gösterişli ıslandı. Sonra şuydu ki küçük bayan gösterişli ıslandıkça şapkası ıslandı. Ne üzücü bir manzaraydı. Sence de öyle değil mi? Kasaba otobüsü dönüş yolunda küçük bayan gösterişinin yanından geçti. Hiç ıslanmadan kupkuru bir halde evlerine dönmekte olan Bay Mutlu ile Bay Hayperest otobüs camlarından dışarı bakıyordu. Birinin sırılsıklam ve perişan halde zor bela yürümeye çalıştığını gören Bay Mutlu, "Ne gösterişli bir an" dedi. Bay Hayalperest kıkırdadı. "O da çok gösterişli" diye ekledi. Küçük bayan gösterişli muhteşemliğinden eser kalmamış bir halde evinde vardı. Ancak altın küveninde sıcacık bir banyo yapıp altın tabağında çorbasını gümüş kaşığıyla içtikten sonra kendini çok daha iyi hissetti. Hatta akşamın ilerleyen saatleri onun için çok keyifli geçti. Çünkü koltuğuna kurulup gözlüğünü taktı ve izlemeye koyuldu. Zaten bütün akşam ne izlemiş olabilir? Hayır, televizyon değil. Kendisini aynada.